Ve bakalım ne yapabileceğiz. Dur, oyunun sesi birazcık sinir bozucu.
Hadi bakalım.
Lan hayır. Heh.
Ben de yayındayım.
Sen de mi videodasın?
Bu dakikadan sonra ben de sizden değil mi? <laughs> Böyle olur ya.
Bu dakikadan sonra Batuhan Hoca da şeyde bizimle. Burada ne yapıyorduk? Tren tepesine mi çıkıyorduk? Ha yok, pardon. Gel Spider-Man, gel buraya. Spider-Man Batuhan.
Geldim.
La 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 lay lay lay. Spider-Man Batuhan. Lay lay lay. Ya şimdi sen diğer treni çek, ben bunu çekiyorum. Bak bak bak, yaptığına bak. Görüyorsunuz arkadaşlar, yaptığına bak. Bak hep bak hile hurda ya. Hep hile hurda arkadaşlar işi görüyorsunuz ya. Ya burada da hile hurda. Hep adamın işi gücü hile hurda arkadaşlar ya.
Ya ne iyilisi kardeşim, ne iyilisi.
Hep hile hurda ya. Hiç çekmekle uğraşmıyorsun ya. Ben bekle, beni bekle kardeşim. Bölümü bitirme de hani ben, hani map'i ben de göreyim hani.
Gel oğlum gel. Gel gel.
Hani map var ya, map, hani onu ben de göreyim.
Ha, öyle şey mi varmış?
Ya varmış, yeni eklemiş oyuna. Beklesene, nereye gidiyor? Adam gitmiş.
Oğlum yukarı seni bekliyorum işte.
Ya kardeşim ayıp be sana. Ayıp. Yukarıda bekliyorsun diyen adam.
Arkadaşlar göremeyenler için <laughs> YouTube Batulay'dan izleyin.
Heh. Evet. Arkadaşlar bug yaparak geçiyor çocuk ya. Anca işi gücü bug, hile, hurda ya. Evet. Buradan buraya atlanmıyormuş. Hala bug deniyor ya. Şu bug'ları hani bir yapmasan da hani oyunu düzgünce mi geçsek? Hani insanlar da görsün.
Oğlum insanlar görsün.
Evet. Sen nasıl geçtin lan burayı? Ha şuradan atladın.
Oradan direkt atlıyorsun kanka. Çek kendini yukarı. Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Hadi. Ya sus sen bir ya, sus ya bug'cı. Ağzını yüzünü kırdım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Beni almadın. Beni almadın. Arkadaşlar ikinci bölümümüzü de hızlı geçtik.
Ki bitti arkadaşlar.
Bakalım diğer bölümlerde de yap hadi bug'ı.
3 Burada yapalım da neyse, çok <laughs> üşendim.
Ne buradan sağdan atlayıp mı? He.
Allah kahretsin kaldım. <laughs> Neyse düzgün oynayalım arkadaşlar. Mehmet Can abimiz haklı. Hadi geç. Lan geç geç direkt geçsene. Hadi hadi o burada olmuyor.
Sen kal orada. Git orada uğraş 2 saat.
Yok lan geçtim. Bak geçtim.
Nasıl geçtin? Neredesin lan? Ya arkadaşlar biz burada kutu götürüyoruz. Bölümü yapıyoruz. Adamın yaptığına bak ya.
Adam bizi arkadaşlar adam bana ne dedi? Görüyorsunuz.
Tamam kardeşim, yap sen yap. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, ben oyunu emeğimle oynuyorum. Adam bug yapa yapa geçiyor. Bak nerede bak. Bak görüyor musunuz bak.
Amazing skills.
Nerede bak.
Amazing.
Amazing'ini tövbe estağfurullah.
Ananı bitiremedim oyunu. Abi bitmiş.
Hadi, üçüncü bölümde geçtik. Hani map'i görelim ya. Şu bug'ı yapma artık be kardeşim. Yeter be ya.
Tamam tamam hadi. Hadi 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 hadi. Sonra kalan dona kadar iyi bir şeyler varmış eskiden. Çok kullanmam ama.
Hadi. Hadi tamam, çok güzel geçtik. Hadi burayı da böyle. Burayı da böyle. Şu yerdeki sarı şeyler ne, uzun şeyler?
Kanka onlar şey ya, onlar aslında oyunu sana anlatıyor. Tanıtım gibi bir şey gör yani düşün. Boş yani.
Ha, tanıtımlar. Evet. Çünkü boş diyorsa vardır bir bildiği diyoruz.
Vallahi boş <laughs> yani. Sadece sana anlatıyor kanka. Oradan şöyle geçeceksin falan diyor. Bu kadar yani. Zaten ne yapacağını biliyorsun. Ananı.
Bilmediğimiz yerler için işte öğretiyor kardeşim. Bak oyunu arkadaşlar görüyorsunuz. Ananı avradını.
Al kullan istiyorsun. Al.
Yok yok. Bak <laughs> beni niye elime atıyorsun? Bak. Hala görüyorsunuz arkadaşlar, kısa yoldan gidiyor ya.
Lan ne kızıyor oğlum, burası yol. Allah Allah.
Ya sol taraf ne?
Orası aynı şey. Bak şu arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Climbing higher. To get even higher, you need to jump before grabbing the edge.
Görüyor musun sen de?
Yok görmüyorum ben.
Raise your
Aptal sen. Al şunu bak.
Neyi?
Oğlum baksana, adam sana bir şey anlatıyor.
Yok gözükmüyor ki.
Troll, troll, ley, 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 ley. Leylim ya.
Şimdi sona kalan dona kalsın.
Oğlum çıkamadım ki.
İttirsene treni.
Tabii ki. Yeter bu kadar sana. Yetiyor musun hakikaten, ciddi soruyorum.
Tamam geçtik.
Aptalın çocuğu hadi artık. Tutmuyor ki.
<laughs>
Vallahi tutmuyor. Niye tutmuyor?
Seninki tutmuyor mu kardeşim?
Atlasana oradan aşağı.
Hadi.
Oradan aşağı atla da hadi ya. La oradan bir aşağı atla da kaydetsin.
Nasıl kaydetsin?
Kaydetmedin. Düşersen en baştan.
Kaydetmesi lazım şu an.
Abi yaptığın işi...
Aa, burada ne yapacak? Burada ne yapacak?
Oğlum dur lan dur, ben geçemedim ki. Kaydet ki atlayayım.
Lan ben şu an map'i bitirdim. Bölüm bitti benim.
Harbi mi şaka mı ediyorsun?
Sen geçersin ya. Sen geçersin hocam ya. Sen halledersin tek başına hocam. Hadi.
Kemal'in oğlu aptal. Ay pardon. Neredesin bakayım? Ha, gördüm seni lan. Dur bak sana kısa yoldan geleyim mi? Beni izle, beni izle.
Heh.
2 dakika beni izle. Bir şey göstereceğim sana bak. Bunu herkes yapmaz.
Kardeşim bu tren niye gitmedi aşağıya?
Gel gel, burada başarım kazanıyorsun normalde, gel.
Çekmemiz mi lazım bunu? Nerede kardeşim?
Yokmuş ya, burasıymış.
Nasıl geleceğim ben oraya?
Burasıymış lan, burasıymış. Bak şimdi bak, izle beni. Benden sana gelsin.
Hı.
Aptalın çocuğu hadi.
Şşş, hop hop. Hadi ya.
Aptal oğlum, aptal aptal. Karakter mal. Heh. Geliyorum. Geliyorum.
Evet.
Kendine.
Evet, bayağı iyi geldin kardeşim.
Hakikaten kaydetmedik oyunu lan. Niye?
Bilmiyorum ki işte bende de kaydetmedi.
Ölme ha. Çok ciddiyim bak, baştan başa yapmak zorundayız.
Ölme bugün de ölme, bugün de ölme, ölme yavrum ölme.
Arkadaşlar.
Buraya nasıl geçeceğiz kardeşim? Sen bana burayı söyle nasıl geçeceğimizi.
Bu oyunun altına... Kanka bilmiyorum, bakıyorum işte nasıl geçildiğini. Normalde senin kaydetmesi lazım oğlum. Aşağıda aşağıda bir yerde.
Kaydetmedi işte kardeşim. Kaydetse niye kaydetti diye kaydetti demeyeyim.
Zaten kaydetse ben de görürüm.
Bunu indireceğim. Buradan karşıya direkt koşarak geçeceğim ya.
İlla, illa kısa yoldan yapacağız ya. Üf.
Ben de oradan yaptım.
Tamam, şu kısa yol burası. Burada bir yer.
Hadi yetiş.
Evet. Güzel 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 güzel.
Yetiştik.
Güzel. Ama sanırım yanlış yere gidiyorsun.
Emin misin kardeş?
Doğru yermiş lan.
Emin misin kardeş? Arkadaşlar bu sefer de Batuhan hocam şimdi kaydetti.
Hah, kaydetti ya. Aptalın çocuğu. Kemal.
Kardeşim ikide bir neyse.
Oğlum ne dedim lan? Küfür değil ki o.
Videoyu kesip kesip duracağım ki buraları ben.
Küfür değil ki o. Allah Allah. Kanka televizyonu patlatsana orada. Bitirmeden. Yaptın mı?
Hı hı.
Bak bak şakaya bak. Şakaya bak. Yüzyılın keko şakası ama şimdi sen ben oyunu bitirince bak bakalım ne olacak.
Hadi bitir bakayım oyunu.
He.
Ha.
Selamünaleyküm.
Hey! Televizyonu patlat. Ya, ne oldu? Aa! Bitirebiliyorsun değil mi oradan? Bitirme lan, dur bekle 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 bekle. Şey televizyonu patlatayım.
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Dur.
Aa, yapamıyorum.
Nasıl patlatacağım televizyonu? Televizyonu nasıl patlatacağım?
Tut tut tut. Tut aşağı aşağı camı falan fırlat.
Uaa!
Heh, lan cam patladı.
Olmadı. Lan! Patlamıyor ki bu televizyon. Dur şunun üstüne atacağım. Lan ağzını burnunu kırdım ha. Yok kardeşim televizyon patlamıyor. Evet. Oradan zaten sağ taraf hemen bölümü bitiriyordu. Batuhan Hoca da bitirdi hemen. <laughs>
Şimdi gel.
Şimdi nerede ne yapıyoruz burada?
Tut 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 camı kır.
Camı mı kırayım?
Bir daha bir daha bir daha. Geriden gel. Geriden gel.
Dur ben de bir tane alayım. Heh, sen kırdın zaten.
Tamam.
Açayım mı kapıyı?
Aç aç. Nasıl geçeceksin kanka sen? Açayım diyor ya.
Kır kardeşim burayı. Kırsam ben Da Vinci'yi çağıracağım.
Çıksana kırayım ya. Sağa çek, en sağa çek kanka, en sağ, en sağ.
Tam camı kırdım.
O değil lan, en sağdakini kıracaksın.
Sol taraftaki camı kırdım. Ha, tamam. Ne yapıyorsun gerizekalı? Kırılmayacak ki. Kırıldı. Ha.
Kafana kırıyor kardeşim.
Önce vücuduyla kırdım. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor değil mi oyuna? Ne yapacaksın? Tokmağın üstüne ben çıkayım.
Gel çık, göster insanlara.
Oh. Hadi kır bakayım.
Bırak bırak kendini bırak.
Bırakayım mı?
Lan bıraksaydın ya kendini. Orada değil lan. Ha bırak bırak bırak.
Aa, tamam anladım.
Heh.
Vinç'le bir işimiz yok mu şimdi?
Vinç'e duvara kırman lazım kanka.
Ha, tamam. Hacım vinççi olduk bugün de. Hadi.
Değil mi Leonardo da Vinci?
Da Vinci değil mi?
Da no no da no. Kaç dakika olursa olsun bu arada. Hiç kesmeden sonuna kadar gidelim.
Ya da gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Yani böyle bir 20-25 dakika olacak benim.
Kaybedene kadar oyun. <laughs> Lan ne 25 lira? Easy. En az 50 dakikası var bunun.
<laughs>
Buralar kolay mı yapalım? Zor map yapmaya çalışacağız ya. Orada iyi puan şey kaybedeceğiz zaman. Bu ne oğlum?
Hacım sen rahat ol. Orası ikinci bölüme gidecek işte. Zor bölüm ikinci bölümde. Oğlum nasıl kıracağım ben duvarı? Hangi duvarı kıracağım ben?
Sağ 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 yap. Sağ yap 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 yap.
Yapıyorum ya işte.
Şimdi geldi.
Güm.
Buradan oraya atlanır mı? Atlanır. Ah!
Hadi bakalım. Hadi de gene.
Bak neredeyim bak. Bak neredeyim bak.
Buradan buraya.
Arkana bak arkana.
Şimdi neredesin? Neredesin? Ya gene hileci hurdacı ya. Gene hile bası hurdacı ya. Ben de hile yapacağım.
Ne hile?
Ben niye enayi gibi yapıyorum ki zaten buraları?
Oğlum ne hilesi lan?
Ya sen hileyle yapıyorsun sabahtan beri.
Salak mısın oğlum? Oraya atladık ya işte.
E şimdi buradan ne yapacağız?
Buradan bakıyorum bir dakika dur. Kanka bunu indirmemiz lazım kolu. Kol karşıda.
Kol nasıl? Ha, karşıya atlayacağız.
Evet de. O vinçten sallanarak atlayabilir misin? Dene bakayım.
Yapacağım dur.
Bırak.
Dur dur.
İndirmen lazım kanka onu. Kol koparsa bir tane kaybederiz bak. Şaka mısın? Neyse. Kolu kopar derim ya. Allah'tan çalıştı daha yoksa var ya bölüm iptal.
<laughs> Dediğin gibi var ya, peki kol koparmam dediğin gibi. <laughs> Evet. Heh. Açıldı kapı, koş. Koş. Tir koş koş.
Ah, ah, ne oluyor?
Hayır. Ah, geç.
Ne olur?
Kardeşim benim ya, biz kaldık mı burada?
<laughs> Ben kaldım kardeşim. Ben şunu gücü istiyorsun.
<laughs> Değil mi? Ben kaldım ben. Geldim işte kardeşim, kapıları tut, kapıları geçeyim be.
Tutuyorum. Yamaç Koçoğlu ben.
Çık ama değil mi?
Dur şunu indiriyorum kanka. Sen dur bekle dur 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 lan.
<laughs>
Oğlum sol taraftaki şeyi al. Şunu çekeceğiz. Heh.
Şimdi bu gelmiyor.
Kanka kendine doğru çekeceğim.
Al bunu da koysan oraya. Gerçi gerek yokmuş herhalde. Kaydediliyor dedim. Beklesene be. Beklesene be kardeşim. Heh. Şimdi aç.
Dur lan öleyim. Heh, geldim. Ne tarafı? Ha, bu tarafa.
Ah ah. Düzgün salla.
Atla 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 atla. Tamam oradan kutuyu getir kankam.
Birazcık daha ittirsene o kutuyu, şey yapayım.
Ne lan?
Birazcık daha ittir de yapışsın şu duvara. Kutuyu nasıl koyacağım?
Al.
Tamam, çek.
Düşürme ha kutuyu.
Düştüm işte dostum. Aa! <laughs>
Ya. Aa!
Hadi şimdi sıra Batuhan hocamda.
Ya yapacağın şey şu şu şu. Bu kadar ya.
Evet. Beni almadan gitti görüyorsunuz arkadaşlar.
Bekliyorum lan seni burada. Hadi.
Nasıl öldün lan?
Kollarım ters düştü.
Bak mala bak mala. Sağ çalışmıyor şu an ben daha.
Senin saat sıkım bozuktur belki. Abi hayır ha. Çık. Çıksana be çık.
Evet arkadaşlar, Mehmet abi şimdi bir şey yapıyoruz. Mehmet abi burada öldüreceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa!
Mehmet abi kendine iyi bak.
Ya sen harbi diyorum salaksın ya. Senin kadar salağını görmedim ben ya. Şimdi nasıl çıkacağız oraya?
Mehmet abi öldün mü Mehmet abi?
Şimdi nasıl çıkacağız oraya?
Oraya çıkmaya gerek yok ki.
Nasıl, ne yapacağız?
Bilmiyorum. <laughs> Nereye gittin lan?
Emiliano da Vinci.
Şaka mı bu? Nereye gitmiş herife bak ya. Burada böyle bir yol mu vardı?
Ha ya.
Aa!
Ya. Ne oldu?
Bir şey buldum. Gel gel. Beni takip et. Anasını. Bu daha kolaydı.
Heh. Sen niye onu yıktın ki orada şimdi?
Kanka sana tuzak yapmak istedim. Kusura bakma.
Senin kafanı tövbe estağfurullah.
Bak bak bak.
Tövbe estağfurullah.
Ya buradan sanki nasıl atlayacaksın? Bana gelmiş ayar veriyor bir de ya.
Ulan benim saatim de çalışmıyor ha. <laughs> Sana laf ettim, benim saatim çalışmadı az önce.
Ya. Geçtim.
Helal, nasıl geçtin lan kapıyı açman? Ulan benim saatim niye çalışmıyor?
Oluyor o zaman, oluyor. Oluyor şöyle.
Çıldırırım ha, çıldırtırım insanı.
Geliyor. Oba. Gel gel Mehmet abi, kendini aşağı at.
Dur geçer miyim oraya? Dur geliyorum bir dakika.
Öldüm. O değil de bir Master Chef'imiz var ya.
Aa, geldim.
<laughs> Değil mi?
Evet. Şuradan da hop hop hop. Evet. Araya bir hüzünlü şarkı.
Yapacağım işi.
Tut beni, çek beni, beni de almadın, beni almadın.
Oğlum tutulmadın mı sen orada?
Beni almadın, beni. Çık, çık. Ne olur çık. Heh, çıktı.
Buraya nasıl yapacağız lan?
Oh, tam buraya da tutunduk. Şöyle <clears throat> bir bölüm daha geçelim kanka. Bu bölümde geçelim. Ondan sonra artık diğer video ikinci bölümde olsun. Şuraya da şöyle geçelim.
Nasıl yapacağız la?
Yani
<laughs> Direkt geç oradan, direkt geç, direkt geç, direkt geç oradan.
değil mi? Nasıl yapacağız?
Geç, geç, geç. Kaydedildi mi? Tamam, geliyorum.
Evet, kaydediyor. Gel kardeşim. Şimdi bu birazcık sığıntılı bölüm. Zığıntılı. Hadi atla şuradan. Yes. Lan beni şimdi nereye fırlatacağım? Beni karşıya atlayacağım ben de.
Lan oğlum bunun üzerine geçeceksin.
Gel gel.
Lan bunun üzerine gitsene.
Gel geç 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 gel geç.
Ulan nasıl geçeyim nasıl? Ya geliyorum.
Atlarsın oradan, atlarsın be kardeşim. Heh.
Oğlum bir de bana diyor her şeyin bug'ını buldu diye ya.
Geç geç geç.
Aynen arada sıkıştım.
Olmadı be arkadaşlar. Arada sıkıştıramadım, öldüremedim. Değil mi? <laughs> Hop. Ne yapacağız şimdi onu?
Yardım et, şunu tut kanka, şunun üzerine çıkacağız.
Ha, onun üstüne mi? Tamamdır.
Tamam. Şu oradan da yapıştır.
Sen çıkarttın zaten.
Heh. Kanka şuradan kolu çeksene.
No, sen yaptın. Helal olsun.
Şuradan kolu çeksene.
Tamam tamam, ben de o iş, ben de o iş. Hop.
Kolu çek, camın üzerinde dur kanka. Camı kıracağım. Oradaki kolu çekeceğim sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Camın üzerine geç kanka. Camın üzerine geç.
Camın üstü ha. Camın üstü neresi ha burası, tamam.
Orada bekle şimdi arkadaşlar izleyin nasıl tuzağa çekmiyor adam elemanı değil mi? <laughs>
Değil mi? <laughs> Ne yapacaksın lan? Kafama ne atacaksın lan?
Yok lan yok, kafana bir şey atmayacağım da.
E hadi.
Dur oğlum dur, aşağı bir şey atmayacağım, kırılsın.
Evet, kafam bir şey atacak arkadaşlar ya. Tuzağa çekti beni, tuzağa. Hadi. Ah, kafamı düşecek.
Anasını sattım.
Kafamı düşecek.
Gir artık.
Çık. Ehe. Hadi.
Ya da dur, ben bunu karşıya mı atacağım? Ya bir dakika, bunun üzerine düşsem ne olacak? Onu çok merak ettim, bir dakika.
<laughs> Ya ya çık ya çık, aç aç al indir şunu ya.
Al yap.
Yapayım kardeşim ya. Sen yeter ki iste ya. Şunu şöyle yapamadın mı yani?
Onu tam karşıya itecek misin lan? Dengede dursun diye, anladın mı?
Ha. Karşıya mı geçeceğiz amaç olarak?
Evet.
Geçtim al.
Hayır lan, hayır hayır.
Dur dur. Sen rahat olsana bir ya.
Nereye gidiyorsun lan manyak herif? Orası ters yön.
Aa!
Oğlum onu zaten biz oradan geldik diyorum sana.
Ya. Tam oraya atlayıp oradan şey yapacaktım. Bir daha çıkartsana beni. Beni bir daha çıkarsana.
Ya kafana sıçayım.
Tövbe tövbe. Hacım demiri değil ha kolu. Ha. Ya sen harbi diyorum var ya, sıkıntılısın ha.
Ben de yapacağım. Tutmadı ki yine. Eşeğin oğlu.
<laughs>
Eşeğin oğlu Kemal.
Ya yeter be kardeşim, yeter be.
Dur ikimize gelelim. Ben onu tutayım. Sen şey yap, anladın mı?
Tamam sen onu tut.
Oğlum nereye gidiyorsun? Gel düşeceksin. Bir adım daha geriden gel.
Tut çık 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 çık.
Bir adım daha geriden gel. Oğlum oraya git. Aa, dur bakayım.
Çıksana oğlum, çıksana işte.
Oğlum.
<laughs> Hadi. Hadi.
Tamam bıraksana kendini. Ha, devam et. Geç bakayım, sola geç.
Heh.
Sola geç. Ha, dümdüz koş. Yakın mı?
Hayır. Öldün mü? Ne oldu?
Evet. Evet.
Orada boşluk mu? Ne var orada ona göre söyle.
Boşluk var boşluk ama oraya oğlum oranın arkası boş. Gitsene sen de bak, sen de bir git anlarsın.
Ya zaten bölüm bitiyor, bölüm bitiyor.
E niye bölüm bitmedi? Atla bakayım sen de.
Kanka tam oraya doğru tırmanıp o kapıdan geçiyormuş gibi düşün, anladın mı?
Sana bakayım.
Çok zor lan, ben oradan geçemem. Ama şuradan geçer miyim?
Kapıyı açsana sen harbiden oradan. Arkadaşlar bug yaparak geçtik yani bug bölümü oldu bu direkt.
Olmadı. Aa, oldu.
Ve evet oldu arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bug yaparak geçtik genelde. %90'ını bug yaparak geçtik ama arkadaşlar ilerideki bölümlerde yani bug yapabileceğimiz bir imkanımız kalmıyor yani. Gene de var da yani zor arkadaşlar. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Batuhan Hoca'nın kanalda açıklamada olacak. Videomuzu tekrardan beğendiyseniz like atın, yorum atın arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olun. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.
Şimdi bitti bu video. Amına koydum. 30 dakika bir bölüm oldu. Ne yapıyoruz? İkinci bölüm mü çekelim yoksa ne yapalım?
Ben devam edeyim mi? Fark etmez bana.
FIFA'ya mı çekelim sana? Sana FIFA çekek.
Ya da dur, aynen şu FIFA'yı bitirek lan o zaman. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.